Merhaba sevgili simetri severler. Bu videomuzda dördüncü sınıf matematik dersi simetri konusunu anlatacağım. Konu kitabımızın iki yüz on bir ve iki yüz on altıncı sayfaları arasında yer alıyor. Simetri, birbiriyle uyumlu, birbiriyle orantılı gibi anlamlara gelen yabancı kökenli bir kelime. Burada simetrik bazı şekiller görüyorsunuz. Bu desenlerin tamamı simetrik. Simetrik olduğu için de bize düzenli gibi görünüyor. Düzenli olarak görünüyor ve biz bu şekilleri güzel olarak algılıyoruz. Burada ise simetriyi bozan pencereyi hemen fark ettik. Düzensizlik burada gözümüze battı. Ceyda babasıyla birlikte bir resim sergisini gezdi. Sergideki hayvan resimlerini inceledi. Çizilen hayvan resimlerinin çok düzenli olduğunu düşündü. Ceyda resimlerin düzenli olduğunu neden düşünmüş olabilir? Açıklayınız. Resimlere baktığımızda bir defa aynı yüksekliğe asıldıklarını düşünebiliriz. Yani tabloların alt kısımları aynı yükseklikte. Aralarındaki uzaklık da hemen hemen aynı ama dikkatimizi çekmesi gereken başka bir şey var. Burada hayvanların resimleri tam karşıdan olacak şekilde çizilmiş. Zürafa, aslan, fil resimleri tam karşıdan olacak şekilde çizildiği için birçok hayvanın olduğu gibi, birçok canlının ve insanların da olduğu gibi bunların yüzleri de simetrik. Zürafaya baktığımızda zürafanın yüzündeki beneklerin aynısı diğer yüzünde de diğer tarafında da var. Bu hayvanların yüzleri simetrik olduğu için bu nedenle hayvan resimleri Ceyda'ya çok düzenli gibi gelmiş olabilir. Hatırlayalım, iki eş parçaya ayrılabilen şekiller simetriktir. Verilen örnekler kelebek resmi ve büyük A harfi. Kelebek resmi şu simetri doğrusu yardımıyla iki eş parçaya bölünmüş. Öyle ki simetri doğrusunun bu tarafında büyük sarı daire var. Aynısı simetri doğrusunun diğer tarafında da var. Küçük sarı dairenin de aynısı diğer tarafta var. Kelebeğin anteni aynı şekilde bu tarafta da kıvrılmış durumda. Yani bu simetri doğrusu kelebek resmini iki eş parçaya ayırdığı için kelebek resmi simetriktir diyoruz. A harfi de burada gördüğümüz A harfi de simetriktir. Fakat bütün kelebek resimleri ve bütün A harfleri simetrik olmayabilir.
Burada gördüğünüz gibi simetrik olmayan bir kelebek fotoğrafı. Renk ve şekil olarak kanatlarının birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. A harfi de her zaman simetrik olmayabilir. Şekillerin simetrik olup olmadığının anlaşılabilmesi için simetri aynası kullanılır. Yukarıda verilenlerin simetrik olup olmadığını belirleyelim. Bunun için simetri aynasını kullanalım. altı tane resim verilmiş. Şimdi normalde simetri aynası şöyle kullanılır. Simetri aynasını simetri doğrusu olduğunu düşündüğümüz yerden koyduğumuz zaman bir tarafta şeklin yarısını görürüz. Bunun diğer tarafa yansıması da düşer. Yani buranın görüntüsü diğer tarafa düşer ama simetri aynası aynı zamanda şeffaf olduğundan öbür tarafta kalan kısmını da görürüz. Yani yansımayla öbür tarafta kalan kısmını karşılaştırırız. Birbirinin aynısı olduğu için simetrik deriz. Normalde böyle kullanılır. Kitabımızda bu şekilde kullanılmamış, gösterilmemiş ama örnekleri inceleyelim. Kumaş simetriktir. Kumaş simetri aynası ile iki eş parçaya ayrılmıştır. Görüyoruz. Kumaş parçasının bu tarafındaki şekiller, desenler ne varsa aynısı diğer tarafta da var. Ama çiçek simetrik değildir. Çiçek simetri aynasıyla iki eş parçaya ayrılamamıştır. Burada da görüyoruz. Gülün burada iki tane yaprağı varken bu tarafta bir tane yaprağı var. Zaten bundan bile simetrik olmadığını anlayabiliriz. Peki yaprak simetrik midir? Simetriktir. Yaprak simetri aynasıyla iki eş parçaya ayrılmıştır. Gördüğünüz gibi. Ayakkabı ise simetrik değildir. Ayakkabı simetri aynasıyla iki eş parçaya ayrılamamıştır. Ayakkabının bu kısmıyla simetri aynasının diğer tarafında kalan kısmı birbirinin aynısı değil. O harfi simetriktir. O harfi simetri aynasıyla iki eş parçaya ayrılmıştır. Simetri aynasının burada kalan kısmıyla diğer tarafı birbirinin aynısı olduğundan O harfi simetriktir diyoruz. Tren lokomotifi ise simetrik değildir. İki eş parçaya ayrılamamıştır. Burada pencere varken diğer tarafta bacasını görebiliyoruz. Bazı şekillerde uygun yerlere simetri aynası yerleştirilip şekilden eş parçalar elde edilebilir. Bu tür simetriye ayna simetrisi, aynaya göre simetri veya doğruya göre simetri denir. İki tane örnek verilmiş. Baktığımız zaman Verilen görsellerden simetrik olanı belirlememiz ve simetrik olanın simetri doğrusunu çizmemiz isteniyor. Bakarsak ayıcık görselinin simetrik olduğunu hemen anlayabiliriz. Şöyle çizilebilecek bir simetri doğrusu yardımıyla ayıcık görselini iki eş parçaya bölebiliriz. Ama buradaki helikopter görselini iki eş parçaya bölemeyiz. Burada sayı doğrusuyla ayıcık görselinin iki eş parçaya bölünebildiğini görüyoruz. Engin noktalı kağıda simetrik bir ev çizdi. Engin'in çizdiği evin simetri doğrusunu çizelim. Burada simetri doğrusu çizilmiş. Simetri doğrusu Engin'in çizdiği evi iki eş parçaya ayırmış. Burada pencere var. Aynı büyüklükte bir pencere bu tarafta var. Şimdi bunun bir kağıt olduğunu düşünürsek bir şekil simetri doğrusundan düzgün bir şekilde katlanırsa buradaki örnek için söyleyelim. Bu pencere tam şu pencerenin üzerine denk gelir. Evin şu köşesi şu nokta tam şunun üzerine denk gelir eğer simetri doğrusu üzerinden düzgün bir şekilde katlanırsa. Bir şeklin verilen doğruya göre simetriği çizilmek istenebilir. Bu durumda şekil ile şeklin simetriğinde karşılıklı her bir noktanın doğruya uzaklıklarının eşit olmasına dikkat edilir. Örnek: noktalı kağıttaki şeklin simetriğini verilen doğruya göre çizelim. Burada çizilmiş. Yani şekil şu, simetri doğrusu ise şu. Bu simetri doğrusuna göre bu şeklin simetriğini çizin denmiş ve burada örnek çizilmiş. Çizerken şu köşelerin simetri doğrusuna uzaklığı iki birim olduğundan aynısı diğer tarafa iki birim uzatılmış. Bu köşenin uzaklığı da iki birim olduğu için yine iki birim uzatılmış ve bunlar birleştirilince verilen şeklin simetriği simetri doğrusuna göre çizilmiş. Kareli kağıttaki şeklin simetriğini verilen doğruya göre çizelim. Bu simetri doğrusuna göre bu şeklin simetriği çizildiğinde şu şekil ortaya çıkıyor. Neye dikkat edilmiş? Bakın burada bir kare var. Simetri doğrusunun diğer tarafına bir kare çizilmiş. Burada iki kare var. iki kare çizilmiş. Üç kare var. Üç kare çizilmiş. iki kare var. iki kare bu tarafa çizilmiş. Yine bu bir karede diğer tarafa çizilince verilen şeklin simetriği çizilmiş durumda.
Alıştırmalara gelelim. Aşağıda verilenlerden simetrik olanları işaretleyiniz. Simetrik olanların birer simetri doğrusunu çiziniz. Şimdi büyük K harfine bakalım. Onun simetriğini çizebilir miyiz? Baktığımız zaman şöyle yatay bir simetri doğrusuyla büyük K harfini kolaylıkla iki eş parçaya ayırabiliriz. Halı resmine bakalım. Halı resmini hem şöyle dikey bir simetri doğrusuyla iki eş parçaya ayırabiliriz, hem de yatay bir simetri doğrusuyla iki eş parçaya ayırabiliriz. Dikey bir doğru kullanalım. Bu simetri doğrusu halıyı iki eş parçaya ayırdı. Saç kurutma makinesini iki eş parçaya ayıramayız. Çünkü simetrik değil. Bu toprak kabı dikey bir simetri doğrusu yardımıyla iki eş parçaya bölebiliriz. Araba görselini iki eş parçaya bölemeyiz. Çünkü simetrik değil. Arıyı ise birçok canlının vücudunun simetri özellikleri taşıdığını, simetrik olduğunu söylemiştik. Şu dikey doğruyla, dikey simetri doğrusuyla arı görselini iki eş parçaya ayırabiliriz. Şimdi simetrik olanları işaretleyelim. Büyük K harfi, halı, toprak kap ve arı resmi simetriktir. Şimdi noktalı ve kareli kağıtlarda verilen şekillerin simetriklerini verilen doğrulara göre çiziniz. Biraz büyütelim. Büyüttükten sonra bu şekillerin simetriklerini çizelim. Burada simetri doğrusuna göre hareket edeceğiz. Şu noktadan başlarsak simetri doğrusundan iki birim uzaklaşıyoruz. Sonra üç birim aşağıya iniyoruz. Yani simetri doğrusunun diğer tarafında ne varsa ona göre hareket ediyoruz. Şimdi burada bu noktada bir birim simetri doğrusuna yaklaşılmış, biz de yaklaşıyoruz. Aşağı inmiş, aşağı iniyoruz. Bir birim yaklaşılmış, yaklaştık ve bu şeklin simetriğini çizmiş olduk. Buna gelelim. Şu noktadan başlarsak ne yapmamız gerekiyor? bir, iki birim uzaklaşacağız. iki birim uzaklaştık. iki birim yana. bir birim yaklaştık. bir birim yana. bir birim uzaklaştık. iki birim yana gittik ve iki birim yaklaştırarak şeklimizi tamamlamış olduk.
Gelelim bu şekle. Buradan başlayacak olursak bir birim bir kare uzaklaştık. Sonra iki kare yana gittik. Burada simetri doğrusundan bir kare uzaklaşıyoruz. iki kare yana gidiyoruz. Bir kare uzaklaşıyoruz. iki kare yana gidiyoruz. Ve üç kare yaklaşarak şeklimizi tamamlıyoruz. Gelelim son şekle. Bir kare uzaklaşıyoruz. Bir kare aşağı indik. Bir kare uzaklaşıyoruz. Bir kare aşağıya indik. Bir kare yaklaştık. Bir kare aşağıya indik. Bir kare uzaklaştık. Bir kare aşağıya indik. Bir kare yaklaştık. Bir kare aşağıya indik. Ve bir kare yaklaşarak şeklimizi tamamlamış olduk. Böylelikle verilen şekillerin simetriklerini simetri doğrularına göre çizmiş olduk. Şimdi bazı alıştırmalar yapalım. E B A'dan yararlanacağız. E harfinin simetri doğrusu hangisidir? Evet, bu yatay simetri doğrusuyla E harfini iki eş parçaya bölebiliriz. Gitar için bu simetri doğrusunu kullanmalıyız. Büyük K harfi için bu simetri doğrusunu kullanmalıyız. Baykuş için evet dikey simetri doğrusunu kullanmalıyız. Bu uçak için ise şu simetri doğrusu işimizi görecektir.
Uygulamayı tamamladın.
Şimdi verilen şekiller simetrik mi değil mi? Onunla ilgili bir etkinlik yapalım. Kiraz ya da vişne simetrik değil. Çuval simetrik değil. Defter simetrik değil. Gözlük simetrik. Uğur böceği simetrik.
Uygulamayı tamamladın.
Evet, simetri ile ilgili konu anlatımımız bitti. Videomuzu beğendiyseniz büyüklerinizi saymayı, küçüklerinizi sevmeyi ve yaşıtlarınızla iyi geçinmeyi unutmayın. Başka bir ders anlatım videosunda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.